Nesillere miras kalan bir yetim rüyası. Gecenin ümidi karanlığa boğduğu topraklarda bitmeyen hüzünlü bir bekleyiş. Gün geldi bir fatihin hayallerini taşıyan atlılar ezdi geçti ümidi. Gün geldi ümidi misafir etti sofrasına. Piri Türkistan'ın ısıttığı yokluğu yüzlerce yıl katık etti aşına. Rumeli'den Keşmir'e, Doğu Türkistan'dan Fergana'ya sürgün etti dualarına. Bizler bu duaya ortak olmak için yola çıktık. Alanında uzman öğretmenler tarafından cumartesi ve pazar günleri beşer saat yapılacaktır. Programda Türkçe, matematik, milli kültür ve ahlak, İngilizce dersleri verilecektir. Aylık kültürel geziler ve karne töreniyle program sona erecektir. Program süresi 15 Şubat 15 Haziran arası yapılacaktır. Hukuk seminerleri. Programda spor hukuku, sağlık hukuku, şirket birleşmeleri ve yurt dışı avukatlık konularında alanında uzman hukukçular bilgilendirmede bulunacaktır. Program, belirlenen üniversitelerde faaliyet gösteren refik kulüplerle ortaklaşa düzenlenecektir. Çalışmanın 2015 Mart ve 2015 Nisan arasında yapılması planlanmaktadır. Projedeki amaç, nesiller arasındaki iş hayatı ve kişisel tecrübelerin aktarımını sağlamaktır. Çocuk Esirgeme Kurumu ile ortaklaşa Yardımcı Annelik Projesi uygulamaya geçirilecektir. Program, uzman pedagoglarla birlikte koordineli yürütülecektir. Çalışmalarımız Şubat ayından itibaren uygulanmaya başlanacaktır.